Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Survival Games oynayacağız arkadaşlar.
on beş nokta sıfır.
Evet arkadaşlar, son sürüm. Bu arada kardeşimin tabletini oynuyorum. Kardeşim de burada. Yanımda hemen arkadaşlar. Bir buçuk dakika var. Evet arkadaşlar, başlıyor. Ben ön tarafa gitmek yerine arka taraflara gideceğim.
Aynen ya, en iyisi arkalar değil mi?
Evet.
Balaya bakar mısın çocuğa?
Oba.
Altın çıktı lan. Şu facecam'den göremiyorum ki la.
Os. Şunu çekelim şöyle. Pardon arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım o zaman facecam'i.
Aynen. En iyisi o ya.
Nasıl? Şöyle koyalım aynen. Ama bize facecam koyarken yanımızdan birisi geçmiş. Ama salak bizi görmedi mi, ne yaptı hiçbir fikrim yok yani.
Salak. Giydim lan zırhı.
İşte bir chest var da bu mal ne yapıyor?
İndir onu, indir.
Arkadan indireceğim ya. Dur bakayım.
Aha chest. Aa, salak.
Vur abi, biraz lag var galiba arkadaşlar. Veya bizim internette de azıcık bir sorun olabilir de.
Aynen.
O kadar öyle olacağını sanmıyorum. Şu an beş çabuk zaten internet. Abi bana vurmuyor, ölmüyor. Baksa bak şu an vuruyordum mesela. Hadi öl artık, öl artık, öl artık. Hah. Öldü arkadaşlar, evet. İlk killimizi aldık.
Çok güzel şeyler ya.
Şunu alalım.
Şu demiri alak.
Şunu.
Abi şu yalnız deri daha iyi ondan.
İyi, tamam. Şu anda iyi. Şu an çok iyiyiz.
Deri daha iyi ondan. Orada bir tane chest gördüm.
Şunu yiyelim.
Bak şurada.
Canımız da olsun azıcık arkadaşlar. Başka adam var mı Mustafa bekleyen?
Orada ben birini gördüm. Şunu al.
Şunu alalım abi. Ha dur, bizim şey yoktu değil mi? Dur. Şu yoktu bizde galiba. Aynen aynen, daha iyi oldu şimdi. Devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar iki kilimiz var.
Altı dakika kaldı. Abi orada biri var.
Aynen abi, oradan nasıl? Ha, şuradaymış. Şerefsiz.
Şey karakteri.
Sen neye bakıyordun? <laughs> Hadi gel hadi. Hadi gel buyur hadi. Hadi çok istiyorum gelmeni ya.
Abi şu Steve'in kardeşi neydi?
Vallahi bak buyur gel döv beni hadi. Buyur gel döv.
Abi şu Steve'in kardeşinin ismi neydi?
Sana vallahi hiç bilmiyorum abi, konuşturma beni. Sakin oyun, sakin. Al işte. Oyun manyaştı.
Durduramıyoruz. Hah. Durdu sonunda ya.
Of, bir lag var oyunda ya.
Şuraya alalım bir facecam'i. Böyle arkadaşlar facecam falan değiştiriyorum ikide bir. Kusura bakmayın. Bu ne yapıyor abi? Manyak bu, yemin ediyorum manyak. Çıldırmış bu adam. Çılgın.
Deli ol.
Şu işimize yaramayan, yar-, yaramayanları atalım şeye.
beş dakika kalmış lan. Hızlı ol.
Tamam mı olacak? Şu pusulaya bakalım. Şu tarafta falan var diyor. Aynen. Birazcık arkadaşlar uzaklaşalım buradan. Tamam bak ağaçta.
Orada hiçbir şey yok.
Şöyle çekeceğiz. Şunları atalım, yenisini, yeni olarak şunu alalım.
Aynen. Aynen.
Şu zırh nasıldı bizim? Ha böyle. İyi tamam. Devam edelim böyle. Gezinelim biraz daha. Düşman falan gelirse indir zaten. Onda bir sorun yok.
Bence yukarıya çık.
Şunu da yiyelim.
Ay şurada bir tane chest görüyorum.
Oraya nasıl çıkacağız ki abi ya?
Çıkılır.
Çıkılır hiç uğraşamam o kadar.
Ya ya bir şey olmaz abi. Belki içinde diamond vardır.
Belki. Bizim hiç şey yok ya ama. Vallahi bak. Aha. Gördün bak. Diamond gördün mü Tuna?
Ama abi onu alamıyorsun.
Oraya abi çıkması biraz zor ya.
Yok hayır, çıkılır.
Çıkılır da abi, uğraştırır beni. Abi bende hiç şey yok bir de. Bak full bunlar var. Çok az şey var bende şu anda.
Aynen.
Ondan dolayı yani. Şey yapamam.
Dur bir dakika, şu sağa doğru bir baksana. Aa demir.
Abi demir falan var. Altta şey var.
Diamond.
Elmas var.
Diamond.
Atlayak şu suya.
Abi yalnız ben kendime şey bu Minecraft'ı Türkçe diye yükledim de.
Şu aradaki chest Tuna. Tamam tamam sus. Şurada birkaç chest var.
İki tane var.
Onu biz açmıştık galiba değil mi?
Hı, oradan zaten geldi.
Şuralara bakalım.
Oo daha bile bulunmamış.
Şunu alalım abi kesin kes. Şunu da alalım. Tamam gerisi önemli değil galiba.
Abi yalnız
Aynen.
deri daha iyi abi ondan.
Boş ver ya. Şu anda iyi gidiyoruz. Da ben şu facecam'i ne yapacağımı hiç bilemedim arkadaşlar ya. Yani ilk defa çünkü bir Minecraft videosu geldiği için. İşte bak birini gördüm ben az önce. Demir seti vardı bak şurada.
Abi D F daha önce gelmemiş miydi?
Gelmişti Hunger Games gelmemişti.
Ha.
Tamam başka bir şey yok. Şu an çok güzel gidiyoruz. Şuraya girelim mi?
Şuranın içine gir. Gir gir.
Burada bir şey gözükmüyor ki abi. Şu an hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar.
Ben de çık.
Ciddiyim, hiçbir şey göremiyorum.
Aha orada biri var.
Gördüm onu da, ben onu hiç, ona hiç sataşmak istemiyorum Tuna.
O, onun zırhı çok güçlü. Full demir.
Bizimki de iyi de. Hiç abi çatışmaya falan gerek yok şimdi. Birileriyle falan team yapmış falan olabilir yani. Bana ikiye bir falan dalarlar.
Zaten abi şey video çekmeden önce tim yapmışlardı, bana dalmışlardı. Bu kadar.
Çık lan şuradan. Ha? Şu aralara falan bir chest koysalar keşke ya. Şurada bir chest rengi var ama.
Gördüm sen.
Yok. Şunu kırak mı?
Tahtayı chest. Kır kır. Abi şimdi oradaki o...
Tamam, onunla o madene girelim bence.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
O maden şurada bir yerdeydi galiba, değil mi? Şu sol sağda.
Aynen.
Sağda kalıyor. Evet. O madene girip bir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Bak Allah'tan aldık. Daha hiçbir şey yok ya.
Altın. Üç tane altın.
Abi üç altın biz ne yapacağız ki? Çok gereksiz.
Bir tane de crafting table bulursan süper.
Şunu kırak o zaman. Değil mi?
Bir dakika kalmış.
Abi bir dakikası kaldı, hala kimse ölmedi yalnız ha. Değil mi?
Sen öldürdün ya.
Hayır öldürdüm de yani. Ne bileyim. Genelde bu oyunlar daha hızlı hani ölüyorlar ya.
Abi çünkü hiç dalaşmıyorsunuz birbirine.
Biz bence ikimiz kaldık. Sana bir şey diyeyim mi Tuna? Acaba yukarıdan falan girip girsem mi arkasına? Ne dersin?
Bence öyle yap. Bir de orada bir tane de chest.
Gördüm gördüm. Ha şunu al bak abi. Bu daha iyi. Her türlü demir. Ondan daha iyidir bence ya.
Zaten varmış lan.
Al işte. Tamam, atalım şunları.
Kaskın peki demir mi?
Gereksiz şeyleri atalım abi.
Keşke full demir olsaydı. Keşke kılıcın da diamond olsaydı. Var ya abi o adam.
Abi de bende hiç toprak falan yok böyle. Yani full şey.
Çünkü abi bunda böyle ulaşma şey falan hiç. Bu arada bir tane chest gördüm.
Olsun abi, yine olabilirdi ya. üç, iki, bir.
Bir tane chest gördüm.
O elmas kılıcı var. Ne oldu şimdi? Adi maç.
Diğerleri gelir.
Hastır. Abi ne oluyor lan? Ben vallahi en tarafsızım şu anda. Ben full arkadayım yani. Ay bana bana yapmayın. Bana ya öf ya. Abi ben ilk defa Death Match'a kaldım arkadaşlar.
Abi
Hiç böyle bir şey bilmiyordum.
ver de. Ben biliyorum abi. Ben üç dört kez mi ne kaldım? Beni abi onun <laughs> onu bir dedim.
Neyse. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Güzel bir oyundu. Deathmatch'a ben ilk defa kaldığım için bir de tablette yeni büyük falan geldi elime. Ondan sıkıntımız vardı. Facecam'i falan şöyle yerine falan koyarken zordu. E, onun dışında güzel oyundu arkadaşlar.
Çok zorlu oralar ya.
Beğenmeyi, abone olmayı falan kanalıma unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.